Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tarık Enes. Arkadaşlar bugün AGARZ Sesli 4 olarak videodayız. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Furkan abi var, Masum var, Lord var.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
User joined your channel.
Hoş bulduk kardeş.
Selamünaleyküm gençler.
Aleykümselam abi. Hadi abi 8 dakikası var.
Ne yapıyorsun Tarık?
İyiyim abi. Masum'dan arkadaşlar bayağı puan bekliyorum ya. Masum bayağı iyi oynuyor abi Masum.
Masum.
Hadi Masum be. Gözümü seveyim abi.
Abi rekortmen adamız yani.
Adamsın. Hadi kanki. Hadi beyler gözünüzü seveyim. Aha oyun donmaya başladı ama.
Furkan abi var.
Hadi bakayım. Talip.
Bir de Furkan abi yapıyor.
Aga diğer videoda Talip'i diğer videoya gel aga. Talip senin micini açacağım. Kusura bakma aga. Çok kişinin micini açtım arkadaşlar. 4-5 kişinin. Çok mic açınca ses karışıklığı oluyor o yüzden.
Yankı yapıyor.
Aynen yankı yapıyor. Kanka bu kim ya? Stroll it ne?
Abi benim de adam benim aramda yani.
Bu kim aga ya? Bizden bunlar. Lord.
Sıkıntı var orada.
Buradayım kanka Lord. Biraz besleyin abi.
Türk kişi besle. Türk kişi besle. Türk kişi. Türk kişi besle.
Besle besle besle.
Türk kişi. Türk kişi burada değil mi ya?
Lord aga bu sefer sana soracağım. Lord kanka bu videoya ne gelsin?
Abi like gelsin ya. Bir 750 like gelse yeter.
<laughs> 750 mi?
Ya 750 gelsin.
500 like.
User in your channel timed out.
Arkadaşlar bak. Bu aralar sesli videolarda o tamam.
Bu aralar
Bu aralar sesli videolarda bayağı izlenme alıyoruz yani. Sesli videolarımız gerçekten iyi izleniyor.
Yok gel abi yok.
Abi Ay Yıldız kardeşim bu kim ya?
Gel abi.
Ya.
Dediğim gibi arkadaşlar bayağı
User left your channel.
Oyundan at abi ya.
izleniyoruz sesli videolarda. Bu videoya da arkadaşlar bu videoya da 150 like bekliyoruz.
Tarık oyundan at Tarık.
150 yani veya 100 gibi bir şey. Adam hemen ismini vay vay vay.
User entered your
150 like abi.
İşte abi videoya 150 like
channel.
150 like.
bekliyoruz arkadaşlar. 150 like gelince çok iyi yani gelecek abi diğer videolar. Yani bizi destekliyorsunuz arkadaşlar, like atmayı unutmayın yani. Bu videoyu yani 100 kişi yani 1000 kişi izliyor. 1000 kişiden 150 kişi videoyu beğenirse gerçekten bu bizim için büyük bir başarı olur. Neyse hemen videoya devam edelim arkadaşlar. Evet abi neredesiniz? Furkan abi, Lord neredesiniz? Bu adam kim? Mamican.
Tarık 100 kalın beni oyundan attı.
Kaan gel kanki.
AGARZ oyundan attı Tarık AGARZ. Ama koyayım AGARZ oyundan attı.
Beyler bu arada Furkan abinin sesi fazla anlaşılmıyor. O yüzden kusura bakmayın. Furkan abi yakında iyi bir mic alacak ya.
Gençler kusura bakmayın, dandik mikrofon kullanıyor. 5 milyon 5 milyon.
Arkadaşlar bir de şey var. Furkan abi şimdi telefoncu adam yani. Adam bir tane telefon yani mikrofon kullanmıyor abi. Git abi Furkan abi yani bir Samsung mikrofon kullan abi en azından.
User joined your channel.
Yani ben bile şu anda Samsung mikrofon kullanıyorum. Reklam olmasın ama yani. İyi mikrofon.
Oldu ama.
Yani oldu ama iyi mikrofon yani.
Tarık kanka.
30 TL'lik iyi mikrofon yani.
Boş ver Tarık ya.
Masum hadi abi, senden iyi puan bekliyorum.
Ben
Oh shit, Masum Sins. Aga gene oyun donmaya başladı.
Bak şimdi seni
Evet arkadaşlar, bazı şahıslar adına dondu abi.
git bak diken burası seni bekler bak.
Bir dakika. Abi öyle. TS'ye mi vuruyorlar, Agarz'a mı vuruyorlar bilmiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar demin TS'ye vurdular galiba.
Espa benim olsun.
AGARZ düştü bende. Bana IP'me mi vurdular? Ne yapıyorlar bilmiyorum yani. Adamlar çekemiyor, bizi IP'mize vuruyor arkadaşlar, artık bir şey demiyorum. Yani ne suçumuz var abi bilmiyorum yani. Masum buradayım kanka. Masum hadi abi, sen bir dikene otur abi artık. Hadi Masum.
Kanka gel seni bekleyeyim, gel seni bekleyeyim, gel gel.
Masum Sins. Hadi.
Tarık.
Pompacı Masum. Oo, adam bize özel şey yapmış.
Abi Allah belanızı versin ya.
Katliam kim? Katliam.
Allah gelene bak.
Hadi Masum hadi abi.
Ben ne yapayım?
Diken kas. Diken kas kas kas.
Ben sana.
Oyun donmaya başladı ama ben de gene gideceğim galiba. Abi nasıl bir iştir ya? Biz burada video çekiyoruz.
Tarık burada bebeğim bu. Oh shit, Tarık hocam.
User in your channel timed out.
Oo.
Evet gençler, evet. Her zamanki
Oo, Furkan
User
gibi birinci oturan
Sins.
left your channel.
Furkan abiniz burada.
User joined your
Furkan Sins,
100K.
channel.
Furkan Sins 100K arkadaşlar şu anda. Kas kas Masum.
Furkan abi.
Arkadaşlar bana gene bir şey yaptırmadılar. Ne yapalım? Adamsın. Hadi Masum.
User left your channel. User entered your channel.
Sağlık olsun değil mi Tarık yani?
Arkadaşlar Masum galiba ilk kez videomu ne katılıyor. Daha önce de katılmıştır ama yani Masum'u videolarda görmek istiyorsanız Masum bayağı iyi oynuyor. Bu klanda benim bildiğim yani en iyi oyunculardan biri de Masum. Adam çünkü yani Furkan abi de bu klanda en iyi oyunculardan biri. Yani abi bu ikiliyi görmek istiyorsanız arkadaşlar, tabi bir de Lord var. Tabi hepiniz iyi oyuncusunuz abi. Şimdi üzülmeyin diye söylüyorum.
Gel kanka.
Yani hepiniz iyi oyuncusunuz arkadaşlar gerçekten. Yani bu arkadaşları görmek istiyorsanız like atmayı unutmayın. Yakında Hasan Sis'le de bir AGARZ videosu çekeriz inşallah. Hasan abiyle çekecek.
Tarık gel Tarık.
Aslında beyler bu videoya Hasan abi gelecekti. CSGO'ya girmiş. CSGO'ya girmeseydi Hasan Sis'i gördünüz. Bir diğerki videoda Hasan Sis'i görme şansınız var. O yüzden bu videoya 150 like bekliyorum.
Tarık sen büyük ol, sen büyük ol.
Tarık bebeğim şu an ben diken Mahsun.
Arif Zeybekar Boradinç kanalında görebilirsiniz arkadaşlar.
He.
Yani.
Mahsun sen şeye git.
Efendim.
Mahsun sen sağa git, Tarık'a git.
Bekle.
Şarkı.
Tarık.
Abi tamam, biraz sessiz.
Allah 81 kal.
Sessiz tamam. Hadi abi. Hadi Mahsun hadi abi.
Tarık geliyor.
Bak 110K'yız daha.
La.
Bak 110 kay.
La İbne Furkan abi desene.
Arkadaşlar oyun dondu.
Tarık.
Evet abi ver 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 ver. Ver ver gel gel. Abi oyun niye kasıyor ya?
Kaç oldu?
Düşersen valla düştük oyunu alamadık diye o dram yaşanır ya.
Furkan abi gel.
Abi IP'me vuruyorlar arkadaşlar, ne yapalım?
User
Tarık.
Arkaya.
disconnected from your channel.
Tarık.
Abi.
Ne?
Don.
Gelsene Tarık.
Tarık gel bak. Bak ben orada bak. Allah belanızı.
Hadi.
Bayağı geldi.
O shit Tarık'sın dediğim boru değil.
Evet beyler kaç K gelmiş? Ne oldu?
Helal.
Bir dakika arkadaşlar sessiz. Kaç K gelmiş? Az geldi.
User joined your channel.
Oyun dondu abi. Oyun dondu.
268.
Neyse arkadaşlar 268K gelmiş. Kendinize iyi bakın. Bir diğerki videoda görüşmek üzere. Görüşmek üzere. Bye.